Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Arslan. Bu bölümde arkadaşlar şube ekleme işlemlerimiz üzerinde kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Aslına bakarsanız bu videoyu daha evvelden çektim ben. Fakat 40 dakikaya geçince arkadaşlar videoda kayıplar yaşanıyor bildiğiniz gibi. Bu noktada da arkadaşlar yeniden yazmak yerine yazdığımız kodlar üzerinden anlatımda bulunuyor olacağım. İlk etapta arkadaşlar yaptığımız değişikliklerden başlayaraktan bunlara değiniyor olalım. Bizim hatırlarsanız FRM main içerisinde yönetici rolündeki olan kişilere göre göstermiş olduğumuz şuradaki menülerimiz vardı. Bunlardan da arkadaşlar marka, masraf ve çalışan işlemlerini şu anda herkes görebiliyordu. Bunları arkadaşlar öncelikle değiştirdim. Sebebi sadece yönetici rolünde olanların görmesi, çalışanları ise herkesin görebiliyor olmasını sağladım. Şuradaki son üçünü ekleyip değiştirdim arkadaşlar. Daha sonrasında ise gene main ekranı içerisinde açılan pencere içerisinde çalışan işlemlerini tıkladığım zaman benim sağ taraftaki çalışan işlemleri ismindeki klasörümün altında bulunan FRM çalışan için form açık mı yazmış olduğumuz metodu kullanarak işlemler yaptırdık. Yani ikinci bir kez adam açmayı denemesin, buradaki var olan açık olanı kullansın diye bunu yaptık. FRM main üzerinde yaptığımız işlemler bu kadar. Şube işlemlerimize geçecek olursak arkadaşlar ilk etapta list view'ımızın doldurulmasını sağlamıştık bir evvelki videomuzda. Bu videomuzda ise arkadaşlar şurada bir kayıt sayısı vardı. Listelenen kayıt sayısı vardı. Bunu gerçekleştiriyor olduk. Bunu nasıl yaptık arkadaşlar? Şöyle hemen yukarıya gelelim. Load kısmına. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz kod bloğu içerisinde listelenen kayıt sayısı ismindeki text box'ımıza LS ve şube ismindeki list view'ımızın itemlarının count kadar değerlerini buraya aldık arkadaşlar. Daha sonrasında ise bizim artık yavaş yavaş bu form üzerinde ana ekranlarımızı doldurabilmek için yazmış olduğumuz şehirleri getiren ve iki tane combo box'ımız var. Şehirleri getiren ve mevcut şubeleri getiren iki tane combo box'ımız vardı. Bunları doldurma işlemlerine baktık. Şimdi bunlara bakalım. Bunları da arkadaşlar hatırlarsanız şubeler üzerinde yaptığımız işlemi bir evvelki videoda gerçekleştirmiştik şube listeli isminde. Şube listeli içerisine baktığımız zaman sürekli yeni bir şube eklendiğinde burada tekrarlaması yerine şubeler nokta clear diyerekten en son ekleneninde sadece yeniden çekip son hallerini göstermesi için bu metodumuz üzerinde bir nevi modify etmiş olduk arkadaşlar. Daha sonrasında ise gene aynı işlemleri Şehir listeli ismindeki metodumuz üzerinde yaptık. Bu da arkadaşlar bildiğiniz gibi şehir listeli içinde gerçekleşen metodumuz. Bunu ise bir store prosedürümüz vardı veri tabanında. Hemen store prosedürümüzü de açalım. Şuraya gelelim. Otobüs otomasyonumuz içerisindeki nerede? Şurada store prosedürümüz vardı. Şehir listeli isminde. Nerede? Şu sefer listesiymiş. Şehir listesi isminde. Bunu arkadaşlar modify ederekten bakıyoruz. Bize tüm şehirleri döndüren bir select sorgusu var. Bunu kullandık arkadaşlar. Buraya aldık. Store prosedürümüzün istediği herhangi bir parametre olmadığı için sadece store prosedürü olduğunu Visual Studio'ya söyleyerekten işlemler yaptık ve oluşturmuş olduğumuz şehir ismindeki class'ımız içerisinde bunların property'lerine değerlerini okumuş olduğumuz değerleri bastık ve combo box'ımıza bunları ekledik arkadaşlar. Daha sonrasında yeni ekrana dönecek olursak bizim şu bölgede arkadaşlar görmüş olduğunuz bir group box'ımız var. Bu da sadece ekleme işlemleri sırasında çıkması için bu işlemleri yaptık. Yani visible ile oynadık. Bunları nasıl yaptığımıza bakalım. Gene geldik arkadaşlar. Şurada form load'da GRP şube ismindeki group box'ımızın visible'ını false'a çektim arkadaşlar. Ekleme işlemleri sırası içerisinde bunu kullanacağımızı söylemiştim. Yalnız daha evvelinde bir de temizliğe bakalım. Temizliği içerisinde neler yapmışız? Yani yeni içerisinde neler yapmışız? BTN güncelle, BTN sil ve BTN ekle ismindeki butonlarımızın enable'larını true'ya çektik arkadaşlar. Ve temizle isminde bir adet metot oluşturduk. Oluşturmuş olduğumuz metot içerisinde ise bizim formumuz üzerinde listelenen text box'larımızı teker teker hepsini temizledik arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonrasında ise gene gelelim şuraya. <clears throat> Ekleme işlemlerimiz içerisinde bizim bir şey ekleyebiliyor olmamız için öncelikle oradaki group box'ımızı yeniden visible'ını true'ya çektik. Ve dedik ki txt eklenecek şube ismindeki, yani şuradaki arkadaşlar text box'ımız içerisinde herhangi bir yazının olmasını şart koşuyor olduk. Boşsa ekrana bir uyarı veriyoruz. Eklenecek bunlar boş kişilemez diye. Aslında bunu da şöyle düzeltmek istiyorum. Şurada bir tane label'ımız var ve ismi LBL6'ymış. Biz bunu silelim. LBL uyarı diyelim. Ve text'ini de arkadaşlar şuradan kaldırıyor olacağım.
Hatta şuradaki yazıyı komple alalım. Şuraya yapıştıralım. Şurada message box çıkmasında bu çıksın. Dbl uyarı nokta text diyelim. Şu şekilde şunu yapıştıralım. Öncelikle şehir seçiniz diyelim. Şöyle yapalım. Eklenecek şehir adı boş geçilemez. Geçilemez. Şube ekleyebilmek için öncelikle şehir seçiniz şeklinde gözüksün. Daha sonrasında ise bu eğer ki bunlar boş değilse else'ye düşeceğiz. Bu zaman içerisinde ise şube var mı ismindeki metodumuza dönüyor oluyoruz. Herhangi bir şubenin daha evvelden kayıt olup olmadığını kontrol eden bir adet metot yazmıştık daha evvelden, hatırlarsınız. Buradaki metodumuzu kullanarak eğer varsa arkadaşlar sonucu true döndürecek bize. Yoksa da sonuç zaten başlangıçta false olduğu için false dönecek. Buraya da döndüğümüz zaman arkadaşlar eğer ki sonuç true'ysa ekranda hemen göstereceğiz. Messagebox.show diyeceğiz. Var olan bir şubeyi eklemek istemektesiniz diyeceğiz. Bir de arkadaşlar bu noktada herhangi bir veriyi kaydederken ya da o veri içerisinde elemanları alırken to upper, to lower gibi kullanabilmek lazım aslında. Bir veri standartı eklediğimiz zaman ya da güncellediğimiz zaman bir veri standartının yakalanması lazım. Ben de arkadaşlar bu projeyi zamanım kaldıkça sizlerle birlikte yazdığım için ve hızlı gelişmesi için buralara çok fazla dikkat etmemişiz. Onu da söyleyeyim. Ve eğer ki sonuç eğer ki false'sa, yani böyle bir şube yoksa biz ne yaptık? Entity şube ismindeki oluşturmuş olduğumuz class'ımızdan bir adet instance alıp bu instance'a da form üzerindeki text box'larımızdan gelen değerleri veriyoruz. Burada da şöyle bir şey daha yapabiliriz. Gene hızlı yazalım diye bunları da yapmamışız. Şu şekilde değerleri basabiliriz arkadaşlar. Şurada da aynı işlemi yapabiliriz. Zaten bunun visible'ı aslı itibariyle false olduğu için zaten bu şehir ID gözükmüyor olacaktı.
Ve bu ekleme işlemlerini de arkadaşlar FSD içerisindeki şube ekle ismindeki yazmış olduğumuz metot gerçekleştiriyordu. Ve integer tipinde de arkadaşlar bize metodumuz değerler döndürüyordu. Zaten sağ tarafta çıkan altındaki küpte de integer şube nokta şube ekle ismindeki içerisinde entity şube şeklinde veriler alan bir metottu bu. Biz de arkadaşlar burada dedik ki etkilenen satır sayısı isminde bir adet integer değişkenine eşitledik buradan dönen sonucu. Eğer ki bu sıfırdan büyükse dedik, ekleme işlemi gerçekleşmiştir. Ve yeniden formumuz üzerinde listelemiş olduğumuz ya da verileri getirmiş olduğumuz değerlerin tekrardan listelenmesi ve gözükmesini sağladık. Şuradaki bölümlerde. Daha sonrasında biz btn ekleyi false'a çektik ve yeniyi ise true'ya çektik arkadaşlar. Yani adam ekledikten sonra bir daha basamasın. Önce bir ekranı bir temizlesin. Text box'ları falan. Daha sonrasında kullanabilsin diye yaptık. Ve bu şekilde şu anda işlemlerimizi gerçekleştirmiş olduk. Bir de arkadaşlar formumuz üzerinde arama işlemlerimizi gerçekleştirebilmemiz için aranacak şube ismindeki label'ımızın hemen yanında bulunan text'te aranacak şube ismindeki text box'ımızın text change olayında yazmış olduğumuz bir adet daha metodumuz bulunmakta. Bu metodumuz bizden bir adet list view ve bir adet de text box almakta. F12 ile üzerine geldiğimizde ise arkadaşlar şu şekilde öncelikle list view'umuzu temizliyoruz ki yeni eklenen veriyi de buraya bulup getirsin diye. Yani atıyorum ki 5 tane 10 tane veriler var, bulduğunu getirsin diye, sürekli yeniden altına bir şeyler yazmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar yazmış olduğumuz store prosedürü üzerinden işleyen bir yapısı söz konusu. Yine store prosedürümüze dönecek olursak store prosedürümüz şube ara ismindeki store prosedürümüz arkadaşlar ekranda gözükmekte. Yaptığı işlem ise şubelerle şehirler arasında bir joinleme işlemi bulunmakta ve şubelerdeki şehir ID'sine göre, şehirlerdeki şehir ID'sine göre aradaki foreign key'li bağlantıya göre işlem yapabilmekte ve where kriteri içerisinde ise şube adına göre bir arama işlemi gerçekleştirmekte. Bunu da like ile yapmakta. Buradaki arkadaşlar şu bölgedeki like komutumuzun sonundaki tek tırnak yüzde işaretleri bu harf ile başlayanlardan arama işlemini gerçekleştirebiliyor olmasını sağlamak. Bunu biz nasıl kullandık? Bu da arkadaşlar metotta şu üst bölümde hemen şube adı isminde bir adet de parametre alabilmekte. Bunu da arkadaşlar <clears throat> şu şekilde SQL command'ımızın içerisinde store prosedürümüzün ismini verdik ve bunun bir store prosedürü olduğunu common type'lar içerisindeki store prosedürü enum'undan yararlanarak gerçekleştirdik. Ve bu sefer cmd parameters add diyerekten aldık. Yani add with value değil de farklı bir yazılım gerçekleştirmek istediğimizde. Aslında videoyu çok güzel çekmiştik ama İşte kaybolduğu için şimdi tekrardan devam ediyor olacağız. Bu noktada da arkadaşlar SQL DB type'lardan veri tabanındaki arkadaşlar tablomuz üzerinde, hemen tablomuz üzerine gelelim. Tablomuz üzerindeki şehir adı ismindeki pardon, şube adı ismindeki columns'ımızın veri tipine göre değerler alıyoruz ki burada nvarchar 50 diye gözükmekte. Biz de o zaman Visual Studio ortamında DB type'lardan nvarchar diye veriyoruz ve değeri ise arkadaşlar şuradaki şube ID şuradan gelmekte arkadaşlar. Şu şuradan gelmekte. Daha sonrasında ise okumuş olduğumuz verileri arkadaşlar SQL Data Reader ile bu birden fazla satır da dolanacağı için tüm tamamını da arayacak. Yani bizim tüm şubelerimizde şube arayı sağlayacak. Bunun için ise arkadaşlar hemen şurada list view'umuza bu verileri ekliyoruz. Gene bu bir store prosedürü olduğu için de arkadaşlar gene hatacı ismindeki store prosedürü yazmış olduğumuz store prosedürden dönen hataları yakalayan hatacı ismindeki class'ımız içerisindeki yeni hata kaydı ekle ismindeki metodumuza asıl itibariyle dönebilmekte. Şimdi arkadaşlar buraya kadar yaptığımız işlemler bundan ibaret. Bir defa bunu çalıştırıp deneyelim. Ne işlemler yaptığımızda görelim çalışan halini. Şimdi öncelikle benim şube işlemleri ekranını görebiliyor olmam için yönetici rolünde bir kişiyle girebiliyor olmam lazım. Ben burada belli başlı şubeler ekledim. Örnek verecek olursak arama işlemlerimizden başlayarak test edelim. Maslak'tan M yazdığım zaman direkt gelmekte. Ya da A yazdığım zaman A ile başlayanlar direkt gelmekte. Burada yazmış olduğumuz değer çalışmakta. Bir de arkadaşlar şu bölümde listelenen kayıt sayısı 6 olarak gözükmekte. List view üzerindeki itemların count kadar gözükmekte. Daha sonrasında ise İstanbul ilindeki herhangi bir ekleme işlemi yapalım. Gördüğünüz gibi yazmış olduğumuz şey sığmadı buraya. Bunun için ise ya bunu genişleteceğiz ya da arkadaşlar gene message box koyacağız. Bu şekilde söyleyelim. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Gene arkadaşlar şu bölümde gizlemiş olduğumuz şehir ID ve şube ID'sini tutan iki adet text box'ımız bulunmakta. Ben buraya yeni bir şube ekleyerek devam edeyim. İsim de arkadaşlar deneme olsun. Ki silme işlemlerimiz sırasında da bunu silebilelim. İstanbul iline mecbur olan combo box'ımızdan seçtik bir defa. Bunu mecbur yapmamız lazım. Ekle diyorum. Şube işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşti dedikten sonra hemen arkadaşlar temizle devreye girdi. Ve ben ikinci kez arkadaşlar ekleye basamıyorum. Enable'ını false'a çektim. Daha sonrasında ise list view'un üzerinde hemen geldi ve görüntülendi. Yalnız burada yeniden items.count'u bir daha düzenlememiz lazım. 7 oldu çünkü bu hala 6'da kaldı. Üzerindeki değeri silip bir daha yenilemesi lazım aslen.
Daha sonrasında ise şurada eklemiş olduğumuz mevcut şubelere baktığımız zaman tamamen gözükebiliyor olmakta. Ve bir de arkadaşlar çıkış isminde bir butonumuz vardı. Bu çıkış ismindeki butonumuzu da arkadaşlar şöyle bastığımız zaman bu da gene çalışabiliyor durumda. Arkadaşlar video kısa bir biçimde programı hemen yazayım bitireyim havasında olduğumuz için kontrol ederekten yazıyoruz. Bir de detaylı bir anlatım oluyor. Detaylı bir anlatım olduğu zaman da işte video 40 dakikayı bulmakta. Çünkü bu videoları her seviyeden yazılımcı arkadaşımız izliyor. Doğal olaraktan da arkadaşlar video süresi uzamakta. Ben de tamamen detayına kadar anlatıyorum. Bu aşamada da yapacağımız işlemler sırasında da zaman zaman böyle video kayıpları oluyor. Bu noktada da arkadaşlar ben de işlerimden zaman buldukça bu projeyi yazdığım için burada da affınızı sığınıyorum. İlerleyen aşamalarda da gene kaldığımız yerden gene kodlarımızı yazarak devam ediyor olacağız. Ben izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.